Günlerdir dünyanın gündemi tek bir soruya kilitlendi. Charlie Kirk suikasti. Peki kim yaptı? Olayın ardından F B I ve polis alarma geçti. F B I şüpheli suikastçının bulunması için yüz bin dolarlık ödül koydu. Kuruma on bir binden fazla ihbar ulaştı ve otuz üç saat süren arama başlamış oldu. Sonunda aranan isim gün yüzüne çıktı. yirmi iki yaşındaki Tyler Robinson. Başarılı bir üniversite öğrencisi, yüksek not ortalamasına sahipti ve sabıka kaydı yoktu. Robinson saldırıyı babasına itiraf etti. Babasının kendisini teslim olmaya ikna etmesiyle tutuklandı. Soruşturmada ilginç detaylar ortaya çıktı. Polisin bulduğu kurma kollu tüfek olayın ilk kritik deliliydi. Yanında üzerinde yazılar kazınmış mermi kovanları vardı. Kovanlarda Antifa sembolleri ve direniş marşlarından dizeler bulunuyordu. Ayrıca Discord üzerinden yazılmış mesajlarda tüfeğin saklanması ve yeniden alınması gibi planlardan söz ediliyordu. Donald Trump olaya sert bir tepki verdi. İdam cezası çağrısında bulundu. Böylece dosya ülkenin siyasi geleceğini etkileyen bir kriz başlığına dönüştü.